Köken aile meseleleriyle ilgili bir video çekmiştik hatırlarsanız. Ayrışma ve rollerden bahsetmiştik. Bugün ise alışkanlıklara dair eklemek istediklerim var bu konu hakkında. Ee, evlenmeden önce e, kişilerin ailelerinde kendilerince bazı alışkanlıkları vardır. Bu herkesin bildiği bir şey. E, iki kişi evlendiğinde de aslında mevcut aileye dahil olan yeni kişiler devam eden alışkanlıklara katkıda bulunurlar farkına varmadan. Yani kadın gelin olduğu eve, erkek ise damat olduğu eve hem uyum gösterir hem de bazı e, değişikliklere sebep olur, katkıda bulunur. Bu yadsınamaz bir durum. Tam da burada çiftlerin kendi çekirdek ailesinin de bir takım alışkanlıkları olacağına dair bir süreçten bahsetmek gerekir bence. Ee, köken ailenin ihtiyaçları neler? Ee, işte tam buna bakmak lazım. Alışkanlıkları neler? Bunlar önemli. Uyum sağlamaya motive olmak da önemli bence. Ama e, kendi çekirdek ailemizin de sınırları ve kendine has alışkanlıkları olmalıdır. E, bu bir süreç ve zaman alan bir şeydir elbette. E, burada çiftlerin e, evliliğin ilk döneminde kendilerine alan yaratmasını çok kıymetli buluyorum.